Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre faiz oranının düşmesiyle konut satışı başta olmak üzere gayrimenkul satışında artış yaşandı. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü verilerine göre geçen yıl 1-27 Haziran'da ülke genelinde 6.658 kredili konut satışı gerçekleştirilirken bu yılın aynı döneminde faiz oranlarındaki düşüşün etkisiyle bu rakam 93.704'e yükseldi. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Antalya kredili konut satışının en yoğun olduğu iller olarak sıralandı. Faiz oranlarının düşmesi sadece konut değil gayrimenkul satışını da artırdı. 1-27 Haziran tarihlerinde tarla, arsa, işyeri, konut ve diğer taşınmazlar da dahil toplam 284.487 satış gerçekleşti. Geçen yılsa bu satışların toplamı 99.125 olarak kayıtlara geçti. Hazineye kredili satıştan 962 milyon lira, tüm taşınmaz satışlarından 1 milyar 966 milyon lira katkı sağlandı.